Merhaba arkadaşlar, ben Lider Hatice Özdemir. Modal Life'da çalışıyorum. Kıyafet üzerine bay bayan çocuk. Ee, bay bayan çocuk. Bak evimde oturdum. Evimin temizliğini bitirdim. Detayını anlatayım size. Ee, patron derdi yok. Ee, ondan sonra çalıştın çalışmadın erken kalktın derdi yok. Tatilim ne gün diyecek derdim yok. Her gün tatildeyim. Her gün çalışıyorum. Her gün de kazanıyorum. Buyurun gelin siz de kazanın arkadaşlar. Ürünlerim geldi, size göstermek istedim. Hem bir tavsiyede bulunmak istedim. Ee, bak çayımı da aldım yanıma şöyle. Hem çayımı içiyorum. Hem ürünlerimi size, küçük mağazamı size göstermek istiyorum. Siparişlerim vardı arkadaşlar. Siparişlerim geldi. Onları göstereyim dedim. Şöyle kataloğumuz geldi arkadaşlar. otuz dokuzuncu sayılı kataloğumuz da çıktı. Bak dolu dolu, dolu dolu, dolu dolu. Dolu dolu arkadaşlar. Dolu dolu. Kendim bile şok oluyorum yani. Şu üstümdekiler dahil Modal Life. Şöyle yani. Bak dün pembesini giyip göstermiştim. Dün de siparişim geldi arkadaşlar. Dün pembesini giyip göstermiştim. Hepiniz bayıldınız. Ben buradan biliyorum. Hepiniz bayıldınız. Bu da böyle arkadaşlar. Şöyle şu şekil. Çok da rahat. Çok rahat arkadaşlar şu şekil bak. Şöyle. Öbürkü kapşonlu da bu kapşonsuz arkadaşlar şu şekil. Çok güzel, çok da rahat. Oturup kalkması, yatması her şekli çok güzel. Hemen bunları giyiyorsunuz. Altınıza bir spor ayakkabı çekiyorsunuz. Hemen gezmeye gidebiliyorsunuz. Harika. Harika arkadaşlar. Şimdi size ürünlerimi göstereyim. Sipariş üzerine geldi arkadaşlar. Hep sipariş verdiler arkadaşlar arkadaşlar. Böyle hemen size göstermek istedim. Şöyle bir pijamamız. Şöyle paçası dekolteli. <clears throat> Şöyle arkadaşlar. Ama yeri çok güzel. Ligrası çok güzel. Harika. Şu şekilde arkadaşlar. İçimiz dışımız Modal Life arkadaşlar. Hemen biz Yelda'yla duramadık. Vallahi duramadık. Hemen açtık baktık değil mi kızım? Evet. Hemen açtık, önce bir kontrol ettik, sonra size gösterelim dedik. Şöyle arkadaşlar. Bunun da yeri çok güzel arkadaşlar. Dışarıda bile giyebilirsiniz. Penyesi çok güzel. Şu şekilde arkadaşlar. Bura, oradaki dekolteyi paçasındakini koluna da bunu da koluna koymuşlar. Harika olmuş ama güzel olmuş arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı göstereyim. Şöyle bu da e, şortlu şeyimizi açmak istemiyorum. Bu da yeni tanıdım arkadaşı. Açmak istiyorum. Paketinden olduğu gibi vermek istiyorum yani.
Çünkü dün aynısını açıp göstermiştim ben size. Şu da kilotundan takım arkadaşlar, şu şekilde. Yerleri çok güzel arkadaşlar. Çok kullanışlı. Bak böyle yani. Bu rahatlık işte. Rahatlık yani. Rahatlık. Şöyle. Önceden arkadaşlar çok sıkıntı varmışmış. Çok e, bundan üç dört sene öncesi ürün eksikliği varmış. Ondan sonra bayağı bir sıkıntı oluyormuş. Diyorlar yani e, ürünlerimiz eksik oluyordu. Yani tabii ki e, hatalı ürünler çıkıyordu bilmem ama şu anda marka. Marka oldu bir. Ondan sonra satışlarımız güzel oldu iki. Çünkü bastığımız anda ürün ürün e, her ürüne mesela X'le giriyor, hem X'le hemen basıyoruz, tık çıkıyor arkadaşlar. Önceden de yani öyle o. Ama şu anda çok güzel oldu. on numara beş yıldız oldu. İyi olabilirsiniz. Kazanmak isteyenler, kazanmak isteyenler varsa evime, eşime, çocuklarıma destek olmak isteyen arkadaşlar buyurup gelebilir. Gelebilir. Her konuda destek oluruz. Üye desteği dahil veriyorum arkadaşlar. Buyurun gelin, hepimiz beraber kazanalım. Hepimiz mutfağımıza destek olalım. Destek olalım. Az çok demeyelim. Az çok demeyelim. İlk e, girdim daha bir aydı. Yani bir aylık e, e, üyedim. Altımda da dört tane üyem vardı. yüz lira kazandım arkadaşlar. yüz lira. yüz lira kazandım. İlk kazandım. Ben kazandım çünkü onu. Yani o ay çalıştım, ben kazandım. Ondan sonra çocuklarıma ondan ben lahmacun aldım. Ama çok sevindim. yüz lira. Ama şu anda yüz, yani ne yüz lira, yüz lira kazanıyorum. Yani düşünsene, iki sene olmuş ya, çok değil. iki sene, iki sene içinde yükseldim, lider oldum. Yani iki sene içinde lider oldum. Ha çok mu çalışıyorsun? Detaylı çalışıyorum. Evimle işimi karıştırmıyorum arkadaşlar. Evimle işimi, eşimi karıştırmıyorum. Karıştırmıyorum. Saatler çalışıyorum. Şimdi kahvaltıya oturdum mu? Oturdum. Kahvaltımı yapıyorum, çekiliyorum. Kenara alıyorum çayımı. iki saat, üç saat üyelerimle ilgileniyorum. Ee, ondan sonra e, üyelerimin siparişleri girilmiş mi, girilmemiş mi, neler var onlara bakıyorum. Katalog takiplerimi yapıyorum. Üye, üye takiplerimi yapıyorum. Yani onları kontrol ediyorum. Güzelce kapatıyorum sayfamı. Paylaşımlarım varsa paylaşımlarımı yapıyorum. Ondan sonra kalkıyorum, evimin işini yapıyorum. Bak bugün öyle yaptım. İşlerimi e, o şekilde yaptım. Kalktım mutfağımın, evimin işini güzelce bitirdim. Yemeğimi de koydum. Ne yaptım? Saat daha kaç? Bire çeyrek var. Bire çeyrek. Ben kaçta kalktım? On buçukta kalktım. Patron derdi yok. Vallahi yok. Ondan sonra on buçukta kalktım. On bir, on bir buçuğa kadar bir çalıştım. Ondan sonra evimin işini gördüm, bitirdim. Bak oturdum, çayımı da aldım. Mis gibi değil mi? Mis gibi. Vallahi.
Çekinmeyin, T C yok arkadaşlar. Kazanma kolaylığı çok. Sistemlerimiz değişti. Ürün bolluğumuz var. Daha ne olsun? Şükürler olsun Rabbime. Şükürler olsun. Oturduğumuz yer, keşke ben buna on sene önce başlasaydım. Şimdi böyle daha büyük. Büyürdüm yani. Büyürdüm. Olsun, bu kadarına da şükür. İki senede bu kadar geldim ya. Oh mis. Bu kadar, bu kadarına da şükür. Ben yani ufacık şeylerle mutlu olan insanım ya. Olalım da yani. Olalım. Şu pandemi döneminde psikolojimiz sıfır oldu arkadaşlar. Olalım yani. Evimizde yani çalışıyoruz, bak kazanıyoruz mis gibi ya. Çok güzel. Gel, gelin beraber kazanalım. Gelin beraber kazanalım. T C yok arkadaşlar. Ödeme şeyi yok, zorunluluğu yok. Ödeme yani sipariş girecek zorunluluğu yok bizde. Yani çok kolaylık. Yani bütün firmaların, mesela yirmi tane firma varsa, otuz tane firma varsa Türkiye'de, bizim firma bir numara, yani bir numara hakikaten. Her konuda T C istemiyor. E, giriş zorunluluğu istemiyor. Yani bütün sponsorlar üye desteği veriyor. Bilgilerimiz çok güzel geliyor. Hele Murat Bey bizden çok güzel ilgileniyor. Daha ne olsun, ürünlerimizin kalitesini getirdim. Bir sürü kalite, hepsi kalite ürünlerimiz. Hepsi kalite, hepsi yani güzel. Yani daha ne olsun? Sağ olsun Murat Bey, çok teşekkür ediyoruz burada. Kazan, kazanıyoruz. Mesela yani yüzde kaç oldu karımız? Güzel oldu yani. Güzel oldu. Yani en azından yüzde kırk dörde yakın kar alıyoruz yani. Alıyoruz. Yani kimi ürünlerde oluyor yani arkadaşlar. Böyle yani. Aman kadın çok konuştu. Azıcık ürünleri <laughs> ürünleri tanıt bize. <laughs> Şöyle arkadaşlar, bu toparlayıcı arkadaşlar. Yeri şey çok güzel. Şu hele lastik kısmından çok memnun kalmayan olan oluyor. Yani başka dışarıdan alıp da arka, ay benim burası uzayıverdi diyen oluyor. Yok yok efendim, öyle bir sorun çıkmıyor. Bizde yok. Yok yok. Bizde ürün var. Bizde yani sorun yok, ürün var arkadaşlar. Bu şekilde bak. Şöyle bu toparlayıcımız tek o. Ondan sonra bu da toparlayıcı arkadaşlar. Yani istediğin bedene yüz, yüz on, yüz on beş bedene kadar var. Şu şekilde. Bunun da içinde astarı var yine. İki kat astar var arkadaşlar. Çok kullanışlı. İki kat astarı var. Öyle yani. Bu da önden plipsi arkadaşlar. Şu şekilde hemen takıyoruz. Kolaylık oluyor şöyle. Kendim de kullanıyorum. Çok güzel. Rahat. Bunu da arkadaşım annesine istedi. Bir tane almışlardı. Çok memnun kaldılar. Memnuniyet aldım. Hepsinden memnuniyet alıyorum. Hiçbir tane kötü söz almıyorum kimseden. Hepsinden memnuniyet alıyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ederim diyorlar bana. Niye? Ürünler çok güzel. Kaliteli. Kalite, kalite. <laughs> Marka, marka arkadaşlar böyle.
Bu şekilde bak arkadaşlar. Ligros çok güzel. Bak şu şekilde. Evet. Hiç pişman olmasınız. Gönül rahatlığından girin siparişlerinizi. Girin. Girin arkadaşlar. Ben garanti veriyorum. Ben garanti onayı bastım yani. <laughs> Bunlar da çocuk boxerlarımız arkadaşlar. Şu şekilde. Bak. Şöyle arkadaşlar. Kaç paraya düştü arkadaşlar? dört liraya düştü. dört liraya. Dışarıda dört liraya boxer var mı? on beş lira boxer'ın tanesi. on beş lira çocuk boxer'ın tanesi. Burada bizim e, e, büyük mağaza var. Yani iç çamaşırı üzerine e, A'dan Z'ye hepsi var. Ama gel gelelim çok başka. Bak dört lira beş liraya düştü bu. on beş yirmi lira. on beş yirmi lira. Hemen geliyorum arkadaşlar, size bir sürpriz yapayım. Hemen geliyorum, tanıtım yapacağım size şu ürünü. Şunu giyip geliyorum, beni bekleyin. Giydim arkadaşlar şöyle. Şu şekilde. Şu üstü şöyle. Bu X X L olduğu için arkadaşım bir beden daha fazla giydiği için böyle yani. Ben kendime getireceğim arkadaşlar yerine, kumaşına, duruşuna bayıldım. Bayıldım. Abartısız bayıldım yani. Çok güzel. Harika yani. Harika kumaşı, yeri. Yakmaz arkadaşlar. Penyesi çok güzel. Dökümlü penye bir de. Bak şu şekilde size hemen göstereceğim. Şöyle. Şöyle gelin biraz. Çok rahat arkadaşlar. Çok rahat rahat. Çok rahat. Uzunluğu da tunikliği de güzel. Çok rahat. Bak paçasındaki dekolteyi buraya da vermişler. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sizin de beğeneceğinizi hissediyorum. Hemen paçasını da gösteriyorum size. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Ama yeri çok güzel bak. Ligrasını görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Çok rahat. Çok rahat. Çok rahat bak. Ligrası o kadar güzel ki. Çok güzel. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen sipariş giriyoruz. Hemen üye oluyoruz. Hem kazanıyoruz hem giyiniyoruz. Hem kazanıyoruz bak yanlış anlamayın, hem de giyiniyoruz. Mesela bu kadar ürüne hediyelerimiz var. Ee, her e, girdiğimiz iki yüz liralık yüz elli liralık üründe yanında illaki bir otuz liralık kırk liralık bir hediye geliyor arkadaşlar. Çok güzel.
on numara beş yıldız. Hadi gelin siz de kazanın. Hadi gelin hepimiz beraber kazanalım. Bütün sponsorlarım, onlar da çok iyiler. Hatice Pınar olsun, ondan sonra Filiz Göçer, Hüsniye Şahin, hepsine buradan teşekkür ediyorum. Bize destek olup bu yere getirdikleri için. Onları da çok seviyorum. Buradan öpüyorum hepsini. Arkadaşlar gelin hep beraber çalışalım, kazanalım. Ee, beraber yürüyelim bu yolda. Çok da güzel kazancımız oluyor. Evimize, mutfağımıza, çocuklarımıza yardımcı destek olalım. Tamam mı arkadaşlar? Buyurun gelin hepiniz. Sizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buradan da Murat Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. Model Life'ye çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Bizimle kalın. Her zaman ürünleri de tanıtıyorum. <laughs> Sizi çok seviyorum arkadaşlar.